Selam YouTube, yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün elimizde Asus'un klavyesi var. Asus ROG Strix Scope RX. <laughs> Çok uzun bir ismi var. Mekanik klavye Red Switch. Hemen açacağız. Tabi RX Asus'un yeni çıkarmış olduğu bir switch modeli arkadaşlar. Normal switchlerden değil. Onu hemen paketimizi açınca göreceğiz. Dediğim gibi bu video aslında sadece bir paket açılış videosu, bir de ufaktan inceleme. Şimdi gelin derseniz paket açıp gelin. Kutuyu açtık arkadaşlar şu şekilde. Ben bunu hepsiburada.com üzerinden aldım. Şu anki fiyatı 2000 lira. Ben Nice üzerine kullandığım için 1800 liraya gelmiş oldu. Gaminggen'de de şu an 1900 lira güncel fiyatı var arkadaşlar ama indirimde, haberiniz olsun. Normal fiyatı 2500 liraydı indirime girmeden önce. Güzel bir kutulama yapmışlar. Şu şekilde ürüne zarar gelmesin diye de kartonları kesip kesip koymuşlar. Bunları da yeni görmeye başladım artık, böyle hani pat pat poşet yerine de karton geliyorlar. Evet arkadaşlar, asıl olay burada. Hemen şunu çıkaralım paketinden şu şekilde. Ağır. Evet, klavyemiz karşımızda arkadaşlar. Aslında ağır. Hani paket elime aldığımda da zaten bir ağırlığını hissetmiştim. Klavye tam 1.7 kilo ağırlığında. Evet, hani bir klavye yani neredeyse 2 kilo olur mu dedim bir ara ve oluyormuş. IP57 sertifikasına sahip. Bu sertifika sayesinde hem suya hem de toza karşı dayanıklı. Dediğim gibi RX switchleri var içinde. Asus'un kendi geliştirmiş olduğu. Ben şöyle poşetinden de çıkaralım. Vakit kaybetmeden. Asus'un yazılımı üzerinden de renkler atayabiliyorsunuz arkadaşlar. Her bir şeyin, switch'in, her bir tuşun kendine ait rengi var. Hani her birinin altına ayrı bir aydınlatma geliyor aslında. O yüzden o da hoş olmuş. Üstünde hemen şöyle bir yakından kutuyu inceleyelim. Biraz da kutunun üstündekilere bakalım. Hep içindekilere mi bakacağız? Çok saçma oldu bir cümle. Hemen netleyelim şöyle. Görmüş olduğunuz üzere Asus Aura Science diyor. ABS. Burada da zaten ROG RX Optical Mechanic Switch diyor. Asus'un kendi geliştirmiş olduğu switch'in fotoğrafını burada gösteriyor. Arkadaşlar klavyemiz Türkçe Q klavyeden oluşuyor. Böyle arkasına baktığımız zaman da bilgilerini yer vermiş. Türkçe olması gayet güzel. Burada da nelerin olduğunu söylüyor. Ve büyütülmüş bir kontrol tuşu var arkadaşlar mouse'umuzda. Hani alışık olduğumuz tarzı değil. Şöyle hemen falçatayla açalım. Kutuyu açtıktan sonra arkadaşlar bizi böyle bir şekilde görsel karşılıyor. Direkt klavyemizi bez bir çantanın içine koymuşlar. Şurada kabloları var. Hemen şunu kenara alıyorum. Burada zaten klasik kullanma kılavuzu var. Burada iki adet Asus'un sticker yer buluyor. Asus ROG'un sticker arkadaşlar. Mouse'unda da çıkmış zaten. Mouse'un videosunu da izlemek isterseniz Videonun sonunda yer alan veya açıklama kısmındaki linke tıklayabilirsiniz. Burada da yine büyük ihtimalle kitapçığın kurulumunu, aynen kurulum için gelen bir şey. Şimdi kutumuzu da kenara alalım. Asıl bebeğe gelelim. Şuradan bez çantamızdan çıkaralım. Yani bez çanta olması güzel olmuş. Sağa sola falan taşımak için. Oo, ağır. Arkadaşlar evet. Cidden klavye çok ağır. Hani bahsetmişim zaten 1.7 kilo. Bu şekilde görmüş olduğunuz üzere. Kablosu çok kalın ama ya. Bakın kablomuzun ucunda şöyle 2 adet USB 2.0 çıkışı var. Bunların ne işe yarıyor derseniz bir tanesi klavyemizi çalıştırmak için arkadaşlar, bir tanesi de aslında USB uzatıcı. Klavyenin üstünde hemen şu şekilde sağ üst köşesinde bulunan USB'yi çalıştırmak için. Kalın bir kabloya sahip. Örgü değil arkadaşlar, plastik. Görmüş olduğunuz üzere ama kalın yani harbiden. Şu şekilde çıkışa bakarsınız, ana çıkışa. Kablomuz klavyemizden ayrılmıyor maalesef. Hani ayrılabilmesini tercih ederdim. Şu şekilde gri bir rengimiz var. Tek kötü yanı bilek desteği yok. Onu ekstra sonradan edinmeyi düşünüyorum. Şurada zaten ROG'un açılım bulunuyor. Şöyle bir switchlerimizi görüyoruz arkadaşlar burada. X şeklindeki olan. Dediğim gibi RX switchlerimiz. Asus'un kendi geliştirmiş olduğu. Numlock'umuz var. Multimedyası bulunmuyor maalesef. Öyle bir kötü yanı var. Hani şahsen ben multimedyayı seviyorum ama multimedya için ne yapmışlar? Hemen Fn tuşuyla Instock tuşuna bastığımız zaman burada F5'ten itibaren F12'ye kadar arkadaşlar multimedya tuşu olarak oluyor. Aslında F11'de multimedyamız bitiyor. Bir daha Fn Instock yaptığımız zaman o zaman da Fn tuşları devreye giriyor. Yani bunu bu şekilde kullanabilirsiniz ve F12'de de gizlilik tuşumuz var. Gizlilik tuşu ne işe yarıyor? Eğer sinsice <laughs> işler yapıyorsanız hemen arkadaşınıza, sevgilinize bir hediye alacaksınız. Onu araştırıyorsunuz. Ama kimsenin görmesini istemiyorsunuz. F12'ye bastığınız an bilgisayarın sesini kısıyor ve kaç tane ekran olursa olsun direkt her şeyi masaüstü moduna çeviriyor ve ekranınızda hiçbir şey gözükmüyor. Bu şekilde de gizlenebiliyorsunuz. O yüzden F12'de aslında F12 tuşunda yer alan, şöyle üstünde de zaten gizlilik secret işareti olan, amblem olan tuşu görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir sesine bakalım. Mesela şey yok, çınlama sesi yok. Red switch şöyle yakından dinleteyim size. Dediğim gibi üstünde RX Red Switch bulunuyor. Hatta şuradan sökelim direkt. Hayır, hani alışkın olduğumuz bir switch tarzı değil arkadaşlar. Mekanik klavyelerden hani görmüş olduğunuz kadar bu dediğim gibi Asus'un kendi geliştirmiş olduğu bir şey. Dört ayaklı, direkt şu ortasındaki lambayı da görüyorsunuz. O aydınlatma için olan arkadaşlar. İsterseniz hemen şunu takayım yerine. Bakın hatta şöyle göstereyim. ABS plastikten beyazın üstüne kurulmuş. Üstüne siyah kaplaması var ve dört yanlı. Bu sayede yanlış tuşlarını basma ihtimaliniz yok ama ne kadar yumuşak giriyor. Hani hiç beklediğim kadar değil. Şu an bende Rampage'in klavyesi var. O membran ama white switch'li. Mesela o bu kadar tuşları kolay girip çıkmıyor ve space tuşunda, enter tuşunda vesaire o şey sesini alabiliyorum. Çınlama sesini alabiliyorum ama bunda o yok mesela.
Kontrol dediğim gibi büyük arkadaşlar. Burada kontrol tuşunu gerçekten büyük yapmışlar. Hani nerede? Caps Lock'tan bile büyük arkadaşlar. Tab'tan bile büyük. ESC'de reset tuşumuz gözüküyor. Şöyle reset yazıyor altında. Zaten numlock'umuz burada bulunuyor. Numlock olması benim için önemliydi. Şuradan kayar petlerinin şeyleri geliyor elime. Korumalıkları geliyor. Kayar petlerine bakalım arkadaşlar. Arkasında plastik ABS. Hani üstü de plastik ABS gibi değil, bir alüminyum yapı gibi. İnceltilmiş alüminyum yapı. Burada bir adet yükseltme ayağımız bulunuyor. Bunları açarak klavyemizi yükseltebiliyoruz yükseltmek isteyenler için. Şurada zaten şeylerimiz bulunuyor. Kauçuklarımız bulunuyor. Burada Asus'un kendi logosu yer alıyor her zaman gibi. Burada direkt zaten bilgileri de veriyor. Şimdi dilerseniz arkadaşlar gelin bir bunu çalıştıralım ve ışıklarına da bakalım sizlerle birlikte. Arkadaşlar klavyemizi şu an USB'den bilgisayarımıza bağladık ve görmüş olduğunuz üzere ışıklar gündüz olmasına rağmen gayet sağlam yanıyor. Bir FN'den şöyle arttıralım ışığını. Bakalım son noktada mı? Burada yön okları FN artı yön okunun yukarısına basarsanız arkadaşlar aydınlatmanızı yükseltebilirsiniz. Klavyemizin aydınlığını azaltabiliriz. Sağ sol yaparak da renkler arasında geçişleri var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere. Şu an bastığım tuştan yukarı doğru yükseliyor. Şuradan bir daha bastığım zaman yine sadece bastığım şey yanıyor. Şu ya bunlar içinde olan modlar arkadaşlar. Bunları uygulaması üzerinden atayabiliyorsunuz. Armoury Crate üzerinden onu da geleceğim hemen. Arkadaşlar videoda bahsetmeyi unutmuşum. O yüzden direkt bu şekilde bir elden çekim yapacağım. Armoury Crate üzerinden arkadaşlar 5 tane profil atayabiliyoruz. Şuradan 1, 2, 3, 4, 5 hatta 6'ya kadar profil atayabiliyoruz arkadaşlar. FN 1 yaptığımız zaman birinci, FN 2 yaptığımız zaman kendi atadığım profil. 3 yaptığım zaman şu şekilde dağılmalı. 4 bu şekilde, 5 bu şekilde, bir de default olarak zaten beyaz geliyor. Bu şekilde de arkadaşlar Armoury Crate programı üzerinden FN 1, 2, 3, 4, 5, 6'ya kadar istediğiniz aydınlatmayı atayabiliyorsunuz. Şurada beyaz yanıp sönüyor. Delete, End ve PG modumuz kalmış. Evet, bu ilk başlık moduymuş. Şöyle yanıp sönen. Burada kalsın. Işıklara şöyle yine bakacak olursak ROG ışığımız yine RGB şekilde, o da öyle hani sadece logo olarak değil. Alttan aydınlatma, hatta tuşumuzu söktüğümüz zaman görmüş olduğunuz üzere direkt içindeki led sayesinde her bir tuş ayrı ayrı aydınlatıyor arkadaşlar. Sesi çok tatlı. Bilmiyorum, bana çok şey geldi, bakayım. Mesela bu diğer membran ama White'ın sesi. Bu da Red'in sesi arkadaşlar. Red Switch'in. Basması çok güzel. Çok hassas ama hani tuşa bastığımı hissetmiyorum bile dokunduğum zaman. Hani bir yazmayı denedim şöyle. Hani bir tuşa basıyorsunuz ya direkt algılıyor. Hani şu minnacık bir baskıda bile algılıyor. Aslında hem problem hem değil. Bakın şu an şey açık. Hemen FN install yaptığım zaman direkt FN tuşlarına geçsin, bir daha FN install yaptım. Bakın. Görüyorsunuz arkadaşlar şurada. Hemen hatta yakından göstereyim.
Bir F harfini görüyorsunuz. Bu açık olduğu zaman bizim ışık yandığı zaman arkadaşlar bizim buradaki multimedya tuşlarımız devre dışı kalıp FN tuşları giriyor. Bir daha buna bastığım zaman bakın şu an F harfinin rengi söndü, ışığı söndü. Bu zaman da multimedya tuşları devreye giriyor arkadaşlar. Dediğim gibi direkt F12'ye bastığım zaman da bilgisayarın sesini kapatıp ana menüye geri dönüyor. Bir daha bastığım zaman da geri ekran gelip sesimi açıyor. Bu da güzel bir özellik olmuş. Şu an multimedya tuşları dediğim gibi çalışıyor. Gayet güzel. Caps Lock'a bastığım zaman o yanıyor. Num Lock'un tuşu zaten burada. Onun dışında başka klavyede anlatabileceğim Armoury Crate uygulaması sayesinde arkadaşlar tüm Asus ürünleriniz aynı anda çalışabiliyor. Hani hepsini tek bir renge atayıp veya her birini farklı renge atayabilirsiniz. Video böyle oldu. Dediğim gibi sadece paket açılışı ve küçük bir inceleme videosu olacaktı. Başka videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, videoyu like atmayı unutmayın. Dediğim gibi detaylı değildi. O yüzden kusura bakmayın. Başka videoda görüşmek üzere.